Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FNAF 2 oynayacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar, şimdi burada new game diyeceğim. Zaten birinci gecedeymişiz. Evet, bir şey bir şey diyor bize. Geç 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 bunları. Tamam, 12. Birinci gece başlıyor. Tamam, birinci gecemiz başladı arkadaşlar. Şimdi şu 9. kameraya gelelim. Burada ışık açmaya hiç gerek yok. Zaten animatroniklerin kendisi görünüyor. Balon Boy yerinde. Mangle yerinde. Neredeydi o Withered animatronikler? Burada değiller. Evet, burada. Hepsi yerinde herhalde. Şu anlık hepsi yerinde arkadaşlar. Freddy bize oradan böyle bakıyor. Direkt o Chica yerinde mi? Withered Chica. Aynen, o da yerinde. Balon Boy aynen. Mangle. Bir dakika, Chica orada yok mu? Heh, tamam. Birinci gecede her şey güzel gibi. Kitco. Allah, Puppet. Puppet'ın müzik kutusu. Bir dakika, bir dakika. Hangi kameradaydı Puppet? Puppet'ın müzik kutusu. Ha, doluymuş. Birinci gecede hep Puppet kolay oluyor. Bir dakika. Şu ventlere şöyle bakalım. Burada yoklar. Şuradaki de ventlere bakalım. Arkadaşlar, yarın da FNAF 3'ün canlı yayını çek. Ay, canlı yayın diyorum. Videosunu çekebilirim arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Bir de aşağıdan lütfen abone olup like atın. Şimdi ikinci kere güzel geçiyor şu an. Ama ışığımızı tasarruflu kullanmalıyız. Çünkü bitebilir. Şu iç ventlere de bakalım. Bu bizden önce verdi. Ay, bir anda jumpscare yiyeceğiz sandım. Ay, niye kapanıp kapanıp duruyorsun? Ortaya bakalım. Buraya bakalım. Toy Bonnie yerinde. Puppet yerinde. Mangle yerinde. Balon Boy yerinde. Aç aç. Aç, yok burada da. Neredeler bunlar? Ha, şimdi.
Bonnie yerinde. Freddy yerinde. Chica da yerinde. Hani, tamam, burada da bunlar da yerinde. Allah, Puppet gitmeye başladı. Dur bir dakika, Puppet'ı kontrol. Hep Puppet'ı mı kontrol edeceğiz böyle ya? Puppet niye böyle yapıyorsun anlamadım. Birinci gecede her şey sakin geçecek. Ve asla jumpscare yememeye çalışacağım arkadaşlar. Yersem de valla biteriz. Mangle yerinde, tamam. Hep böyle kontrol yapalım. Işık da güzel ama her an bitebilir. Bonnie gitti mi? Toy Bonnie, Toy Bonnie lütfen orada ol. Tamam orada Allah Puppet, Puppet, Puppet. Tamam bırak. Mangle, Balloon Boy. Ventlere bakalım. Şu an her şey güzel geçiyor. Daha saat 2000 ne ara ya? O kadar da o kadar arkadaş nasıl? Aha 3 oldu. Kafa konuşamadım yani ya. Allah Puppet. İnşallah Puppet'ın müzik. Aha Bonnie gitti, Bonnie gitti, Bonnie gitti. Bonişko neredesin Bonişko? Bonnie inşallah bir şey yapmaz ya. Maske tak. Kamera yapma. Kamera takma. Biz ne orada? Aa Puppet, Puppet, Puppet. Puppet. Dur bir dakika, neredesin Bonnie? Şöyle Bonnie'yi bir görsek tamam derim. Bonnie neredesin? Ay! Ödüm koptu. Bonnie niye öyle bakıyorsun bana? Ters ters bakıyor bir de. Lan. Neredeydi? Heh, burada. Puppet. Başka biri. Tamam güzel. Garanti. Tamam bu hala burada. Sen öyle dertli dertli bize bak. Tamam mı küçük Bonnie'cik? Dertli dertli bize bak sen. Bu burada. Böyle birileri var mı burada? Şu Withered grubu. Toy. Hadi Toy'la. Ya Toy Chica. Gitmedin değil mi? Ay baş belasısınız. Yemin ediyorum siz baş belasısınız ya. Allah Allah. Bu kamerada bu bug mı var? Nedir ya? 50.000 kere gitmiyorlar ya. Ya acaba ses mi açsaydım? Lan Chica. Heh. Bir dakika. Ben burayı biliyorum. Bir dakika, bir dakika. Ben şuraya garanti olsun. Ventlere de bakalım. Allah Allah. Lan Puppet. Puppet o değildi. Senin niye? Müzik kutun doluyor ya ikide bir. Allah. Ya hep ödümü kopartma. Chica. Chica mı var burada? Dur ventler. Ventlerde biri yok. Tamam güzeliz. Freddy tamam gitti. Lan Chica nerede? Chica nerede?
Abi o Chica yok. Allah Allah. Kapa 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 kapa, yerim yerim. Yerim bundan. Yedik ki. 1, 2, 3, 4, 5. O başka bir taktik değil mi? Allah. Başka bir taktik herhalde. Lan puppet. Ah. Yedik ki. Yedik yedik. Tamam yedik. Biliyorum. Yedik yedik. Yedik ya, daha da yakınlaşmış. Yedik biz. Şu ünlem işareti gelsin, ben kapat. <laughs> Ben videoyu kapatayım. <laughs> Arkadaşlar bu video herhalde 9 dakikalık olacak. Jumpscare yarısı. İnşallah olmaz 9 dakikalık da. Allah. Ya. Allah Allah. Ya sabır ya sabır. Lan flashlight bitti. Ben öldüm. Ben öldüm. Sen öldün. Lan bir anda açıldı flashlight. Kafam gidecekti. Ah, puppet. Puppet, puppet olmaz puppet sana. Puppet'ı korumalıyım. Bu arada Toy Chica niye oradan gittiyse. Aha. Yes be. Yes be. İnşallah ikinci gecede zorlanmayız. Arkadaşlar bu 9 dakikalık bir video olacak. Fazla zamanım yok. Challenge yapıyoruz şu an arkadaşlar. Merak etmeyin, yarın 3 çekeceğim zaten. Hemen şu 9 dakika olmasını bekliyorum. Allah. Evet. Diyelim. Arkadaşlar abone olan herkese ve yorumlara oyuncu ID'nizi yazın. Arkadaşlar abone olan herkese ve yorumlara oyuncu ID'ni bakın. Çekiliş de yapıyorum. Bu video çekilişe katılmak için bu videoya like atın, abone olun, bildirimleri açın ve yorumlara oyuncu ID'nizi yazın arkadaşlar. Sonra da Brawl Pass Plus'ınız gelir size. Yeni sezon şey yani. Şu Squidward müdür Sünger Bob etkinliği. Sürpriz, belki elmas da verebilirim. Belki yengeç parası da verebilirim. Yengeç parasına herkes ihtiyaç duyar şu şey için. Neydi adını? Sünger Bob El Primo mudur öyle? Arkadaşlar videoyu kapatmam lazım. 9 dakika oldu. İkinci geceye kadar geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.